İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle daha sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun, karizmatik oyuncu Alp Navruz'un yeni paylaşımlarını kanalımda sizler için video halinde düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.